Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Birazdan girişinde e, merhabasını, merhabamı göreceksiniz ama önce videonun özetini söyleyeyim. Bu video benim bugün ayın on beşi, on beş Mart Cuma, Cuma günü ne yaptığımla ilgili bir video olacak. Yani alamet farika bir şeyler yapmıyorum. Ne yapıyorsam onu size gösteriyorum. Beni de oyalıyor. İnşallah sizi de oyalar. Yani bu sefer çok fazla bilgi de vermedim galiba. Şimdi editlerken ben de göreceğim neler yaptım, ne haltlar etmişim. Onu ben de göreceğim. Hep beraber, sizle beraber ben de seyretmiş olacağım. Tekrar merhaba. Videomuza geçelim. Evet, merhaba. Bugün günlerden hangi gün ya, unuttuk. on beş Mart efendim. Her zaman olduğu gibi gene Jojo'yla bir yürüyüş ile başlatıyoruz videomuzu. Bugün hava çok güzel gösteriyordu ama <laughs> bugün çok ilginç bir şekilde bir on dakika kuvvetli gök gürültülü bir yağmur yapıp geçti hava. Gene arkada görüyorum biraz bulutlar var ama havamız on dokuz derece şu anda. Gel bir de sahile bakalım Jojo. Oradan standart video başlangıcımız. Oradan da bugün Datça'da biraz işlerim var. Bir de şu sakalımı keseyim artık. Çok uzadı. Uzayınca da bu sefer evde e, kesmem çok zor oluyor. E, onun için de çok uzatınca çok da rahatıma geliyor. Ama Ayşegül pek tasvir etmiyor sakalımı. O yüzden e, pazar akşamı gelecek. Keseyim kızcağız. Biraz derli toplu görsün suratımı. Evet, sahilimiz böyle. Esintimiz hemen hemen hiç yok. Biraz ıslak. Dün akşam da yağmış biraz. Ne güzel dalgaların sesleri. Yumuşacık. Şöyle Datça tarafına bakalım. Bir de Jojo'ya bakalım. Jojo artık annesizliğe alıştı. Babasıyla yetinmeye başladı. Ee, o süngü, düşük süngülü halini artık azalttı. Hadi Jojo, yürüyelim. Çıkalım buradan. Hadi bakalım kızım. Gene bizim site etrafı etabımızda dolaşalım. Şu öbür yoldan çıkayım ya. Bu sahile giden sitelerin insanların sah- kumsala ulaşması için açtığı küçük yürüyüş yolları vardır. Şimdi genelde şu yoldan gideriz ama şimdi buradan gideceğimiz yol zakkumları daha sık dikilmiş zamanında tahminen. Bir de artık eskiden burada keserlerdi zakkumları. Artık alt yapraklarını budayıp hayvan diyorum ben, ağaçlara da hayvan derim. Hayvanların e, gelişmesine imkan veriyorlar. Sonra bu, bu ağaçlar yaz gelince de şıkır şıkır çiçeklerini açar. Rengarenk, renkli renkli. Çok da güzel gelir, görünür. Biliyorsunuz önüm on beş gün sonra seçimimiz var. Aslında bu mevsimlerde artık emekliler, yazlık sahibi olan emekliler yavaş yavaş gelmeye başlardı ama biraz bu sene seçimlerin bitmesini bekleyeceğiz zannediyorum. Merhaba Feridun abi. Nereye?
Bahçeye.
Hadi kolay gelsin.
Geldi mi Ayşegül?
Ayşegül bu pazar gecesi gelecek.
He.
Evet.
Pasaportunu alıp gelecek.
Pasaportunu almayacak aslında. Vatandaşlık numarasını alacak. T C kimlik alıyor ya. Onu işletti, evliliğini işletti, doğum yerini işletti. Ee, gelecek. Pazar gecesi gelecek. Sonra pasaport için
Romanya Avrupa Birliği'nde.
Romanya otuz bir Mart'ta Schengen Zone'da, Avrupa Birliği'nde zaten. Schengen Zone'da rahat edecek.
Çok iyi.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Buralar iki video evvelinde buradan geçerken de çekim yapmıştım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama e, yeni filizlenmiş olan patates diye zannediyorum. Çok da bilgim yoktur. Patates diye zannediyorum. Onlar bayağı yükselmişler. E, güneşi görüyorlar, yağmur yağıyor. Gayet doğal. Çok eski zannediyorum bu yol. Ben geldiğimde ben benim buradaki mazim iki bin sekiz senesine dayanıyor. iki bin sekiz senesinde vardı bu ağaçlar. Biraz daha alçaktı tabii. Bunca sene boyunca bu ağaçlar yürüdü. Söylemiştim. Yazın burası püfür püfür de eser. Şimdi saatimiz şu anda bire geliyor. Gündüz bir. Ama havalar ısındıkça biz bu siteler turu yürüyüşümüzü daha erken alacağız. Yağmurlar bittikten sonra da onları da hep beraber göreceğiz. iki kilometre kadar Datça istikametine doğru toprak bir yoldan, bu şekilde toprak bir yoldan sahil kenarından yürüyeceğiz. O etap şu anda yağmurlardan dolayı çamurludur. Çamura girmek istemiyorum. O sebeple bu kuru etap diye tabir ettiğimiz bir buçuk kilometrelik etapta yürüyorum. Tüyünü de tek keşke taksaydım. Biraz esinti var. Mikrofona tahminen bir esinti sesi geliyordur.
Evet, artık etabımızın son üç yüz dört yüz metresine geldik. Datça'ya gideyim. Datça'nın da merkezinden bazı çekimler yapayım size. Merkezini çok göstermiyorum. Çok sevmem çünkü yapılaşmasını ama görmenize de fayda var ilk defa gelecekler için. Onun için biraz da Datça'dan bahsederim. Ee, akşamüstü de gene standart yemeğimle ilgili bir video çekerim. Bakalım size bu akşam hangi sürprizleri yapmış olacağımı ben de bilmiyorum. Evet. Oh, tipi tip. Ne haber? İyi misin? Oğlum. Evet. Hadi gidelim. Evimiz biraz dağınık. Bekar evi. Kabul edin. Sen ne istiyorsun şimdi Jojo? Kuyruk salladığına göre bana bir şey ver diyorsun. Bu da efendim ben bulaşık makinesine koymuyorum. Kendi bulaşıklarımı böyle yıkıyorum. Elde yıkıyorum. Şu tencereyi falan da yıkamam lazım. Dün patlamış mısır yaptım. Evet. Durumumuz bu. Şimdi Datça'ya inerken D J I'nin Pocket iki diye bir kamerası var bende. Oldukça küçük. Elimin içine sığıyor. Gimbal'lı bir şey. Sallantıyı da bu kadar belli etmiyor. Onunla çekim yapacağım. Hadi bakalım. Şimdi iş Datça'da. Merhaba. Ee, devam edelim. Artık Datça'nın merkezine girdik sayılır. Şimdi benim buraya ilk gelişim bin dokuz yüz yetmişlerin ilk yarısında olmuştu. Yolu filan perişandı. Şu ileride gördüğünüz ışıklardan sonra viraj sağa döner. O dönüşte ilk defa burada, şimdi görmeyeceksiniz tabii, kumsalı ve denizi görmüştük. Ve beni çok vurmuştu o zaman. on altı on yedi yaşlarında bir çocuktum. Bakın şu anda binalardan görünmüyor hiçbir şey. Ama eskiden e, burada döndüğünüz an deniz gözükürdü. Şimdi şu arabamı park edeyim e, ve e, çekimlerime devam edeyim. Evet, Datça merkeze geldik. Merkezde burası e, bir park yerimiz var burada. Bu park yeri eski öğretmenler evidir efendim. E, on sene oldu zannediyorum yıkılalı. Yeni bir şey de yapılmadı. Burayı e, otopark haline getirdiler. Allah'tan, çünkü Datça'nın otopark problemi de çok yüksek. Hele yazın e, çok zor oluyor. Şimdi e, bu merkezdeki caddeye doğru gideceğim. Çünkü e, size oralardan fazla görüntü yayınlamadığımı hatırladım. O yüzden onu yapmak istiyorum ama şundan emin olabilirsiniz ki şimdiye kadar size gösterdiğim e, Datça'nın bana göre güzel yüzü. Ben merkezini çok sevmiyorum. Hep beraber göreceğiz ama bilinmekte, bilinmesinde de fayda var. Şimdi burası Kumluk plajı denilen e, çok ince kumdan oluşmuş bir sahil şeridi. Buranın denizi temizdir ve şimdi e, Muğla'nın birçok ilçesinde, tatil ilçesinde e, merkezden denize girme imkanları gittikçe her geçen gün daralıyor. Fakat buranın denizi merkezde girilecek üç güzel plajdan bir tanesidir. Ama bu üç plajın yegane ince kumlu ve erken derinleşmeyen, derinleşmiyor tanımına uyan kumsalı plajı budur efendim. Böyle bir plaj burası ve hakikaten de şu bulunduğum paralele kadar e, bel hizasında kalır su. E, onun için çoluk çocuk yüzme bilmeyenlerin rahatlıkla gelip deniz banyosu alabilecekleri güzel bir yerdir burası, bu kumsal. Benim çocukluğumda demin size anlattım ya, buralarda hiçbir şey yoktu. Bir iki baraka vardı. Zaten tesis falan yoktu o zamanlar Datça'da. Şu burunda gördüğünüz ada var ya, o adanın orada bir Doria Otel vardı. Oraya gelmiştik. O yirmi odalı bir şeydi gibi bir şeydi. Daha yeni yapılmıştı. Çok da güzel bir oteldi. Evet, şimdi merkeze doğru yürüyelim. Şu anda on sekiz derece falan efendim hararet. Esmiyor da, o yüzden çok mutedil bir havadayız. Ee, bu mikrofonun, bunun mikrofonuna da tüy takmayı unutmuşum. İnşallah çok fazla rüzgar sesi size gelmiyordur. Evet, devam edelim. Şimdi yürüyelim. Önce e, bir muhasebeye gideceğim. Ha, burası da ilkokuldu. Tam deniz üstünde. Yıkıldı. Şimdi otopark ama duyduğumuz haberlere göre burası tekrar yakın bir zamanda tekrar okul olarak faaliyete geçecekmiş diye duyduk. İnşallah aslı vardır. Çünkü buralar çok kupon e, parseller. E, kupon parselleri de biz yemeği çok severiz millet olarak, biliyorsunuz. Umarım böyle bir şey olmaz. Bir şey daha anlatayım size. Hemen Datça'nın merkezi ilginçtir ki tek mahalleden oluşur neredeyse. Tam merkezi. İskele Mahallesi. Yani koca bir Datça hepsi İskele Mahallesi'dir efendim. Yürüyelim. E, P T T'miz. Buralar o zamanlar bostanlık, tarla, bostanlık daha doğrusu. Fakat kızlara verilmiş genelde. Biliyorsun bizim ülkemizde işe yaramayan toprakları hemen kızlara veririz biz. Nasıl lodostan yanar çünkü bitkiler. Ama turizm açılınca Dışarıdaki araziler, böyle sahildeki araziler kupon haline gelmiş ve kızlarımız bundan faydalanmışlar. Çok da güzel olmuş bence. Evet, devam ediyoruz yürümeye. Şimdi önce muhasebede işim var. Muhasebeye gideceğim. İşte burası tek ana caddemiz efendim. Burası Datça'nın, şöyle kenara geleyim ve göstereyim size. Böyle ta limana kadar gider bu yol. Ta Datça'nın girişine kadar uzanan tek bir caddedir burası. Zaten şu binanın arkası da, şu binaların arkası da sahil deniz efendim, kumsal. Şurası Ziraat Bankası'nın olduğu yer. Şuradan da pazar yerine gider. Zannediyorum bir kilometrelik bir yürüyüş mesafesidir. Evet, o bahsettiğim caddenin devamı ta Marina'ya kadar giden bir yoldur. Zaten tek tek ana yoldur. Şu aradan geçelim. Evet. İlk durağımız muhasebe. Sonrasında gördüğünüz gibi M N G Kargo. Bir tanesi buraya gelmiş olması lazım. Bulamadılar ama bir de ben kendi yüzümü göstereyim. Muhasebecim de tam burada. Evet, girelim içeri. Evet, muhasebemize geldik. Merhaba küçük hanım. Evet, merhaba Elvan Hanım ve Sedat. Şöyle anlatayım, ikisini de anlatayım ben size. Şöyle kadrajda kalsın. Ben Elvan Hanım'la Sedat Bey'i e, sitede yöneticilik yaptığım zamandan beri, yani iki bin on üçten beri tanıyorum. Elvan Hanım merhaba. Kaç senedir buradasınız?
Yaklaşık on üç yıl oldu.
on üç yıl oldu mu? Ne kadar güzel.
Evet, oldu.
Sedat'la beraber.
Evet.
Evet. İkisi de aynı okul mu?
Evet, aynı okuldan mezunuz.
Aynı okuldan üniversite arkadaşlıkları, sonra evlilikleri oldu. İki tane de canavar gibi kızları var. Hele bir tanesi ne olacak? Veteriner.
Umarım.
Umarım.
<laughs>
<laughs> Evet. Çiftimiz böyle efendim. Datça'da Sedat Duer ve Elvan Hanım. Elvan Duer'in e, yemi, S M M mi sizin? Evet. S M M bürosundayız. Evet, muhasebeden çıktık. Şimdi M N G Kargo'ya geldik. M N G Kargo'da M N G Kargo'da neyi soracağız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bizim mamamız geldi mi?
Allah. Gelmiş olabilir yani.
Mamamız geldi mi, gelmedi mi?
Bakalım geldi mi gelmedi mi? İsim neydi alıcı?
Erzincanoğlu Ayşegül. Burada görmüyorum ama.
Ayşegül Erzincanoğlu adına gözükmüyor. Geleceklerden bak.
Allah Allah ya, nereye gitti o? Ya önce firma Horoz Nakliyat'a vermiş. Horoz Nakliyat da M N G Kargo'ya aktarmış.
O bir numara var, oraya gidiyorum. M N G kargoda çıkmıyor. Size de söylemiştim telefonda. Çıkmıyor. Mamasız kaldık.
Bülent abi nasılsın?
Behçet abi.
Aa, pardon, Behçet abi nasılsın?
İyiyim vallahi, gördüğün gibi mama peşinde koşuyorum. Sen de şu anda YouTube'a çıkıyorsun ama haberin olsun.
Ben mi?
Evet. Çıktın.
Bütün takipçilerine selam.
Evet, muhasebeyi bitirdik. M N G'de gene paketimizi bulamadık. Ne yapalım? Şimdi bir kargo daha var. İki ayrı yerden gelecekti. İkisinde de yoksa yandık yani. Çocuklar beni yiyecekler. Şöyle bir, bir berber bulalım kendimize. Ben berbere gitmediğim için böyle bir alış, alışık olduğum berber yok efendim. Saçlarımı da kendim keserim, sakalımı da kendim keserim. Böyle bir alışkanlığım var on beş yirmi senedir. Ama kendimize bir çeki düzen verelim. Şöyle bakayım sağa sola. Gözümü kestiği bir berber varsa onu berbere gideyim ve orada tıraş olayım diye düşünüyorum. Tabii ara yola gireyim ben de. Ara sokaklarda vardır berber. Buranın kiraları berberlere yetmez. Kafam sağda solda. Hah, Şükrü saç kesme berber. Arada. Gireyim oraya. Çok aradaysa müşterisi o anda yoktur inşallah. Bakalım. Berberde kimse var mı? Yok. Tamam. Evet, tıraşımız olduk. Aklandık, paklandık. Pazar akşamki teftişe hazırız. Bu yolun arka, alt tarafı sahildir. Şu aradan bir geçiş olması lazım. Şimdi burası da Serap Otel'in apart oteldir burası. Ön tarafta biliyorsunuz Serap Oteli devamlı. Gözleme ve çay içmeye uğrarız biz hanımla. Evet, buradan denize doğru gidelim bu dar geçişten. Serap Kafe'ye geldik. Ben bugün Serap Kafe'de kalmayayım. O ne güzel sahilde insanlar oturuyor. Şöyle bir göstereyim size. Ya Datça'nın güzelliği bu işte. Sabah yağdı. Şu anda yirmi derecede. Bir yerde derece gördüm bir binanın üstünde. yirmi derece. Sakin, huzurlu.
Hakikaten Datça yani bu konuda Muğla'nın ilçelerine göre en güzel yeri. Evet. Evet, merhaba. Eve döndük. Ee, şimdi Datça'ya gitme sebeplerinden üç tane sebebim vardı. Bunlardan bir tanesi panton, iki tane pantolonum var. Paçaları çok uzun geliyor. Onları kısaltmak istiyordum. Onu götürmekti. Unuttuk. Atladık. Ama diğer ikisi bir muhasebeydi. Zaten e, seyrettiniz, muhasebemize gittik. Onlarla tanıştırdım sizi. Bir diğeri de bu tüylü kedilerim, tüylü çocuklarımızdan kedi, kedi cinsinin e, mamalarını e, tedarik etmekti. E, mama hikayesi yılan hikayesine döndü. Sebebi de ayın beşi, beş Mart'ta bu çocuklar için e, on kiloluk mama ısmarladım. İnternetten isim vereyim. Birisi Trendyol, birisi de Amazon nokta com'da bu mamaları bulduk. Önce Amazon'dan verdik. Ayın beşi on kiloluk mama siparişini. Ee, Amazon'dan aldığımız yer Samsun tarafında mı, Ordu tarafında mı bir firma e, Horoz Nakliyat'a vermiş. Takip ediyoruz çünkü. Horoz Nakliyat'a vermiş. Horoz Nakliyat, Horoz Nakliyat'a uygun takip numarasıyla M N G'ye devretmiş. Fakat aplikasyonda kargomu takip ettiğince bir numara çıkıyor. M N G'ye sorduğumuzda o numara M N G'nin olmadığı için M N G'de bulamıyoruz. Fakat bugün ayın on beşi, beşinde gönderdiğimiz mal M N G'den gelmesi gerekirken M N G'ye gelmedi. Bunu ayın sekizinde dokuzunda uyandım. Mama da bitiyor yukarıda. Hemen bir tane daha sipariş verdim. Bu sefer Trendyol'dan verdim. Trendyol'dan verdiğimiz sipariş T, e, Sendeo firmasından gelecek. Bu Sendeo firması Koç Holding'in bünyesinde bir e, kargo firması. Fakat firma tam oturtturamadı işlerine. Ne yapıyor? Datça'da bir e, irtibat bürosu yok. Onun için en son Aygaz'daydı. Aygaz su koydu. E, Koçtaş'a bıraktılar. Koçtaş'taki adamlar da şimdi kedi mamalarına su koymuşlar. Problem çıkartmışlar. Çünkü kedi mamaları bunlar Koçtaş'ın çalışan personeli. E, kargocu değiller. Kedi mamaları bazıları e, bayağı yüklü almaya başlamış. İndir, bindir, sakla, içeri taşı, dışarı ver falan. Koçtaş'ta burada, Datça'da kedi mamalarına su koymuş, ambargo koymuş. E bu sefer e, Sendeo'ya giden malzeme görüyorum e, varmak üzere dağıtım şubesine. Dağıtım şubesi yok ya. Koçtaş'a gelecek. Çocuklar diyorlar ki biz almıyoruz abi, geri gönderiyoruz. Artık onlar da bize getirmiyorlar. E, e şimdi biz iki tane sipariş verdik. Bu iki sipariş gelmeyince üç kiloluk üç kiloluk almaya başladık. Maşallah üç kiloluk aldığımız zaman on kilonun yarısı fiyatı veriyoruz. E, bugün gene gittim. Artık gelmiştir değil mi? Biri beşinde, biri dokuzunda. Bugün ayın on beşi. Hadi gelse, yürüyerek gelse bu kargo gelir. Kargoların ikisi de yok efendim. Paralarını aldık. Paralar da değilim. Onları bu firmalar, internet firmaları bu parayı geri verirler ama E ben işimi göremiyorum. Aha bunlar beni yerler geceliğin. Şimdi unuttum da bulurum diye e, Koçtaş'ta en son sende onun muhabir şubesi diyeyim ona. Onda bulurum herhalde dedim. Onda da yok. Şimdi yarın tekrar aşağı ineceğim. Bir üç kiloluk alacağım. Sonra bir daha sipariş vereceğim. Üçüncü sipariş. E buna can dayanmaz değil mi? Böyle bir maceramız oldu. Bunu size anlatmak istedim. Yemek yapacağım ama ya yemek yapmayacağım ama ya size göstermeyeceğim. Niye biliyor musunuz? Gene makarna yapacağım. Diyorsunuz ki bazı yorumlar geliyor. Tarifini ver. Tarif falan yok. Onun için yapmıyorum onu. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Makarnayı haşlıyorum. Al dente yapıyorum. Bunu hanımdan kaptım. Al dente yapıyorum. Yani tam sertlikle yumuşaklık arası acıtıyorsun zeytin. Sertlikle yumuşaklık arasında bir ayar bu. Tadarak anlıyorum onu. Ağzıma alınca ısır, evet, yerken al dente pişiriyorum. Suyunu süzüyorum. Sonra bildiğimiz ee, domates püresini içine boşaltıyorum. Onun üstüne de zeytinyağı koyuyorum. Karıştırıyorum. Zeytinyağı ısıtmıyorum. Şeyi de ısıtmıyorum. Karıştırıyorum. Tabağıma koyuyorum. Üstüne yoğurt atıyorum. Alın size makarna. Yani alameti farika bir makarna yapmıyorum. O yüzden tarifini göstererek yapmadım. Size anlatarak tarifini vermiş oldum. Siz sakın ola yapmayın. Bu bekar makarnası. O sebeple bunu yapıyorum. Ha, bunun çeşitleri var. Beyaz peynir falan. Biliyorsunuz yüzümde bir sıkıntı var. E, roza hastalığı. Süt ürünleri dokunuyor. Yoğurt aldığım için zaten gittikçe kızardım Ayşegül yokken. Ne güzel pembeleşmiştim. Bir Beşiktaş'tan bir e, aktardan e, şey aldım. Bir yağlı bir şey aldım. E, onu sürüyordum. Düşürmeye başlamıştı. E, ama e, bu iş yediklerden oluyor. E, güneş yasak, peynir yasak, e, alkol yasak. Ha şu alkolü içmiyorum. E, bıraktım alkolü. Bir buçuk ikiye geldi neredeyse. E, sütlü yemeyeceğim, biberli yemeyeceğim. E, işte yoğurt koyuyorum. E, yoğurt oldum. Pancar gene. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Şimdi yaz da geliyor. Dışarısı güneş. Güneş de yasak. Hatta e, camdan yansıyan güneş de yasak. Sıkıldım valla. Değil mi? Sen de sıkıldın mı? Ne yapalım? Bu videoyu burada bitirelim. Boş bir video oldu gene. Ee, ama benim hoşuma gidiyor. Ne yaptıklarımı falan anlatıyor, anlatıyorum size. Hanım yokken de bana o e, meşgale oluyor, oyalanma oluyor. Evde tek başına hakikaten ben de çok konuşurum. Ee, yani konuşacak kimsen de yok, duvara da olmuyor. O yüzden sizlere konuşuyorum. Bay bay diyeyim. Allah'a ısmarladık. <laughs>